8. sorumuz aşağıda DNA ile ilgili yapılan açıklamalar hangisi doğru değildir demiş. Çekirdekteki DNA işlemi sadece hücre bölüneceği zaman gerçekleşir. Evet, DNA işlemesi ilgili olan, çekirdekteki DNA işlemesi ilgili olan enzimler bir defa kullanılıyor. Ve DNA kendisini eşliyor, arkasına hücre bölünüyor. Buna evet diyoruz. DNA oluşturan nükleotitlerin sayısı dizilişi her canlı için özgündür. Yani kendisine özgündür diyoruz. Bu da zaten özellikle nükleotit çeşit sayısı aynı. 4 zaten. Adenin, timin, guanin, sitozin. Ama bunların sayısı özellikle DNA'da bulunan artı bunların dizilişi yani adenin, timin, guanin, sitozin dizilişleri canlıya özgüdür diyoruz. Tek yumurta ikizlerinde aynı. Ama diğer canlılarda nükleotit diziliş ve sayıları farklıdır diyoruz. Bir insanda hücredeki DNA aynı olmasına rağmen doku, organ farklılığı aktif genlerin farklı olmasından kaynaklanır. Şöyle açıklayabiliriz. Bir mide hücresi ele alalım, bir de pankreas hücresi ele alalım. Mide hücresinde bulunan DNA ile pankreas hücresinde bulunan DNA aynıdır. Fakat aktif olan bölgeleri birbirinden farklı olduğunu görebiliyoruz. Midede sentezlenen bir enzim pankreasta sentezlenmez veya tersini de söyleyebiliriz. Burada aktif gen ifadesi ortaya çıkıyor. Bunda da evet diyoruz. Dikkat edersek burada genler değişmiyor. Genler aynı. Fakat aktif ve pasiflikleri farklı, hatırlamış olalım. DNA'nın her bir zinciri alt alta nükleotitlerin birbirine fosfodiester bağla bağlanması oluşuyor. Evet, buna evet diyoruz. Alttaki nükleotitin fosfatı ile üstteki nükleotitin şekeri birbirine bağlanıyor. Buna evet diyoruz. Protein sentezi kalıp olarak görev alır ve sitoplazmada ribozom organelini tutunur. Kalıp olarak görev alır. Kalıp zincir, özellikle messenger RNA buradan sentezleniyor. Fakat sitoplazma ribozom organeli tutunur ifadesi bu olmaz. Çünkü DNA sitoplazmaya geçmiyor. Burada tutunan messenger RNA'dır. DNA değildir. Onun için doğru cevabımız E şıkkıdır.